Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlere gördüğünüz gibi Beyza yanımda.
Merhaba.
En son ben onu pembeye boyamıştım. Sonra o saçlarını tabii koyuya boyadı. Ondan sonra farklı renge boyadı. Sonra açmış. Sonra kızıla boyamış. Tabii açıcı olduğu için altında dolayısıyla bakır olmuş. Şimdi bana dedi ki yenge dedi benim saçımı boyayalım mı? Benden de çok isteniyor bu bakır saç, bakır saç. Hani bakır saç nasıl boyanır gibisinde. Ve bu açıcıyı da çok soruyorlar bana. Şu mavi olan Deluxe palettenin açıcısı. Şans eseri ben başka açıcı söylemiştim ama <laughs> yanlış verildiği için biz bunu denemiş olacağız. Aslında ben 9 tona kadar açıcı istemiştim. Çünkü bakır saç biliyorsunuz ilk seferde açılmıyor. Dolayısıyla bunu da denemiş olacağız şimdi. Saçları kısa olmasına rağmen ve komple olacağı için böyle bir durumda 2 kutu açıcı kullanacağız. İçerik zaten aynı bunda. Hani bu açıcının oksidanı 40 bölüm 1'de. Diğer açıcılar mesela kendiniz ayarlayabilirsiniz açık açıcılarda. 12'lik %40'lık. Onu dikkat edin. Çünkü böyle durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Açıcı mesela çok fazla tuttuğunuz zaman saç deriniz zarar görebiliyor. Her defasında da söylerim ben bunu. Şimdi biz hemen ben bunları hazırlayayım ikisini birden. Çünkü açıcı havayla çok fazla temas etmemeli. Temas halinde etkisini kaybediyor. O yüzden açıcılarda hızlı olmak gerekiyor. Ben hemen hazırlayayım. Karışımdan sonra zaten göstereceğim size. Ve muhakkak bakın yapılan bir hata. Her defasında da yapılıyor. Açıcı saçımı açmadı demesinin sebebi şu ultra renk aktifleştirici. Bunu katmazsanız bu renk açıcı hiçbir işe yaramıyor. Sadece dip renginizi, kendi saç renginizi biraz hani açmış oluyor. Ama kesinlikle rengi açmıyor, haberiniz olsun. Bu tozu katmalısınız. Yani şimdi benim kullanacağım burada 2 tane oksidan, 2 tane ultra renk açıcı, 2 tane de şu tozdan. Ve hani şunlar mesela hepsini karıştıracağım. Bu maskeyi en son yıkamada kullanıyorsunuz. Onu ayırıyoruz. Boyaları da mesela şimdi kafa karışıklığı olmasın diye, çünkü 3-4 tane boya var. 3-4 tane boya karışımı yapacağım. Açılmaya göre ona bakacağız. Eğer açılma olmazsa bir açma daha yapılması gerekiyor. Zaten kendisinde de söyledim. Saçlarında da şu an herhangi bir problem olmadığı için sanıyorum palettenin açıcısı da zarar vermediğini düşündüğüm için ben her zaman Biz yakmadan saçı <laughs> yapacağız. Hani güveniyor bana.
Evet.
Ben de işte bakalım. İlk defa da bakır saçı normalde, çünkü ben ilk bakırdan sarıya döndüğümde kuaföre yaptırmıştım. O da 6 defada dönmüştüm. Bakalım güvenini boşa çıkartmayacağım inşallah. Saçını ombre gibi istiyor. Hani dipler biraz koyu. İşte biz mesela şimdi başlıyoruz. Hava karardığı zaman da hala burada olabiliriz. O yüzden ben acele edeyim. <laughs> Öleceğiz şimdi. İkinciyi de koyuyorum. Şimdi karıştırıyorum. İyice bu tozlar erimeli. Şurada aşağıda yapmak zorundayım. Çünkü elde çok dolu olduğu için zor karışıyor. İyice karıştı bu. Şimdi boyarken çok fazla konuşmayacağım. Çünkü gerçekten boyamalar o kadar uzun sürüyor ki. Şimdi diyorum ya, biz başlayacağız, hava kararmış olacak ve hala devam ediyor olacağız büyük ihtimalle. Çünkü yıkama, kurutma, aklama, paklama <laughs> derken ben kendimden biliyorum. Şimdi dolayısıyla bakır saç. Bu zor bir saç. Bakalım bizi videonun sonunda neler bekliyor. Hava sıcak olduğu zaman bu karışım zaten çabuk şekilde karışır. Soğuk havalarda biraz daha katılaşır. Aklınızda bulunsun. Şimdi saçta mesela sürdüğümüz zaman bu daha çok sıcaktan böyle daha kremsi kıvama gelecek. O yüzden ne kadar bol sürerseniz o kadar saç iyi açılır. Her defasında söylediğim gibi. Eldivenlerimi takayım ve başlayalım biz. Saçlarınız sağlıklı değilse kesinlikle bakırdan, kızıldan dönmenizi tavsiye etmiyorum. Açıcı ne kadar yakmıyor desem de her şekilde zarar verir saçınıza. Lastikleşmesine sebep olur. Buna çok dikkat edin lütfen. Şimdi bölüm bölüm daha koyu, bölüm bölüm daha açık saçları. Dipleri normalde Beyza'nın siyaha yakın. Kendi saç rengi de koyu. Bakalım nasıl yapacağız.
Boyamaya her zaman ense kısmından, her zaman da söylerim. Ense kısmı daha soğuk, üst tepe kısmı daha sıcaktır. O yüzden enseler daha zor açılır. Bir de ilk başta şu boyalar var ya, diplere sürmeden, şu an mesela dipleri bir parmak çıkmış durumda. Bir parmak diplere sürmeden direkt olarak bakır saçlara süreceğim. En son işlemde diplere vereceğim. İki kutu <laughs> Beyza'nın saçına yetmedi. Allah'tan bir kutu normal pembe açıcım var. Hemen onu karıştıracağım. Diplerine süreceğim. Gördüğünüz gibi saçı kısa ve çok sık ve kalın telli olduğu için iki açıcı yetmedi. Hemen ben diğer açıcıyı hazırlıyorum ve sonra dip kısımlarını boyamaya geçiyoruz. Bu ara her tarafını batırdım. Çünkü sıcaktan açıcı şey yaptı, böyle çok krema haline geldi. Her tarafımız battı. Hemen geliyoruz. Şöyle pembe olandan benim yedeğim. Hemen onu karıştırayım. Sonra dipleri süreceğiz. Şimdi böyle bıcık bıcık açıcı, her tarafından açıcı akıyor. Kızı şimdi temizleyeceğim. Kulaklarım <laughs> falan böyle. Diyorum ya, hava sıcak olduğu için açıcı böyle iyice saç kremi gibi akıyor böyle saçtan. Zaten bol bol 3 tane açıcı var şu an saçında. Dipleri anca zaten yetti. Yani Beyza'nın saçı 3 açıcıyı kaldırıyormuş. Bunu anladık. Hani sizin de böyle saçlarınız gürse böyle bu şekilde bol bol sürün. Şimdi açılmaya göre şu an iyi gidiyor altlar.
Üstler dakikası dolduğu zaman normalde ben 45 dakika bekliyorum. Ama ikinci açıcı ve diplere uygulama biraz uzun sürdü. Biz 20 geçe başladık. 25-30 dakikadır açıcıyı sürüyorum. Şimdi ona göre ayarlamasını yapacağım. Saçları da sürekli kontrol edeceğim. Kontrolümün altında açılması süresini doldurduğumuz zaman size söyleyeceğim kaç dakika beklediğimi. Sonra saçlarını yıkayıp boya yapmaya geleceğiz. Biz geldik. Şimdi saçlarını açtık. Bayağı açıldı. Yani ilkine, bakırlığa rağmen aralarda biraz daha böyle kızıl yerler vardı. Onlar daha böyle bakır tonda kaldı. Ama boyayacağımız boyalarla büyük ihtimalle bu turunculuk, şu uç kısımlarda gördüğünüz, ara ara gördüğünüz turunculuk büyük ihtimalle kapanacak. Dipleri çok güzel açıldı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bazen ara ara kısımları çok güzel açıldı. Ama beklediğimden daha iyi açıldı saçı. Bu açıcı da, bu mavi deluxe açıcı da diğer açıcıyla aynıymış. Yani etkisi falan saçını hiçbir şey yapmadı. Yani ne lastikleşme oldu. Hatta süre olarak ne kadar bekledik biliyor musunuz? Sürme dahil 65 dakika bekledim. Daha sonra mesela ıslattık saçı. Suyla ıslatıp bir 5-10 dakikada o şekilde bekledik. Yani 1 saat 15 dakika beklemiş olduk. Ona rağmen hiçbir şey yapmadı. Çünkü neden o şekilde tuttum biliyor musunuz? Diplere sonradan verdiğim için açıcı yetmediğinden dolayı. O yüzden süreyi o şekilde uzatmak zorunda kaldım. Dip açılması için. Yani başka sebepten normalde ben sürme dahil 45 dakika bekletiyorum. Ama ona rağmen gayet iyi durumda açıldı. Yani şu an hani ben buradan mesela farklı sarı görüyorum. Her zaman söylüyorum. Kameradan mesela şu an farklı gözüküyor. Çünkü hem ışıklardan dolayı söylüyorum bunu. Ama gayet iyi durumda. Bakın buraları hatta hafif hafif ıslak. Yani saçı da maşallah o kadar <laughs> çok ki. Bakalım şimdi bu tüp boyalarla nasıl yettireceğiz ona. Yani 3 tane 2,5 kullanacağız. 2,5 oksitten 2,5 boya. Şimdi boya olarak ne yapacağız biliyor musunuz? Çok sarı istemiyor. Hani ne çok sarı ne çok koyu. Yani ombre olacak. Diplere 7-0 yapacağız. 7-0 şöyle Nevacolor'ın 7-0 kumralını aldım. Yani aldırdım. Diplere onu süreceğim. Hepsini aynı anda yapacağım. Yani boyayı süreceğim. Diplere de ayrıca 7-0'ı süreceğim. Yani onu bakalım ayarlamaya çalışacağım bir kere de. Çünkü ben size dedim akşam edeceğiz diye. Açıcı biraz fazla oyaladı bizi. Boyalarımız da 901 gümüş gri, 1201 yoğun küllü süper açıcı diyor buna. Ama açıcı değil bu. Daha sonra da 8.1 Vital'in şöyle 8.1 küllü açık kumralından katacağım. Yani 8.1 küllü açık kumraldan yarım katacağım. Bu 12.01 ile 9.01 Nevacolor'ı tam katacağım. Yani 2,5 boya olmuş olacak. Dolayısıyla da 30 volüm oksiden şöyle 2,5 şişe koyacağım boyaya göre. Ben bunları hemen hazırlayayım.
Çünkü çok yorucu oluyor bu boyamalar. İlk önce 901 gümüş griyi. O da neden onu aldırdım? Her zaman da söylüyorum ben çok güzel şekilde hani turunculuk kırmak için, işte rengi oturtmak için. Bunun normalde kendi rengi de çok güzel olduğu için ben 901'i her boyamamda zaten kullanıyorum. Şimdi 911'i kullanıyorum tabii. 1201'i de neden şey yapacağım? Katacağım. Rengini hem açık hem orta istediği için ondan dolayı 1201. Biraz da olsa şimdi o 30 volümle etki edecek buraya. Bakalım rengi gerçekten şu an kafamda oturtmaya çalışıyorum. <laughs> Hatta 8.1'i kaç oldu diyorum. Çeyrek mi katayım, yarım mı katayım? Çeyrek mi katayım, <laughs> yarım mı katayım? Şimdi saçına bakarak da yarım katacağım. Çünkü maşallah diyorum ya 3 tane açıcı saça anca yetti. 9.01 boşalttım. 12.01 Nevacolor koyuyorum. Ben bu 9.01 12.01 ile zaten bir boyamam vardı benim. Orada tam hani böyle açık renklerde rengine bakabilirsiniz onu. Ama ilk defa 8.1 katacağım içine. Diplere de sonradan 7.0 koyacağız. Kafanız karışmasın. Ben bunları alta yazacağım büyük ihtimalle. 8.01 bu Vital'e ben boyalarına güvenmediğim için o yüzden yarım katacağım. Zaten şöyle kalacak. Biraz rengi kıralım. Koyu olursa da zaten alt zemin açık olduğu için akacak. Amaç burada geçişi güzel yapabilmek. Oksidan 30 volüm. Bu birinci. Oksidan ikinci. Yarım olduğu için de yarım katacağım. Biraz da içine, gerçi gümüş gri var ama yeşillenme olasılığı şu an saçta yok. Çünkü turunculuk çok. O yüzden bir çay kaşığı ucunda da 0.11 mavi katacağım. Şu an boya doldu. <laughs> Bakalım nasıl karıştıracağım bunu. Şöyle. Tamam. Bu kadar. Şimdi ben bunu iyice karıştırayım. İyice. Şu an kaldıramıyorum. Çünkü kaldırırsam dökülecek. Şöyle. Bayağı Şu kıvamda bayağı çok bir boya var. Umarım yetecek. Hemen boyamaya başlayayım. Hiç konuşmadan direkt boyayacağız. Diplere arada şey yapacağım. Yıkamadan direkt 7-0'ı vuracağım. Ara ara boyayla yedirebilmek için onu. Onu da 20 volüm oksidanla karıştıracağım. Zaten onu arada söyleyeceğim. Şimdi bunu hiç kafanızı karıştırmayın. Bu sonradan olacak. Şimdi ben bu boyaları hemen yapayım. Şimdi ben 7-0'ı dedim ya size süreceğim diye. Ama tarama saçları çok sık olduğu için taramayla onu yapamayacağım. Bu şekilde 40 dakika bekleyeceğiz. Sonra diplerine 7-0'ı uygulayacağım. Ondan sonra zaten sonucu göreceğiz. Böyle bu şekilde şimdi 40 dakika bekliyoruz biz. Saçlarını <laughs> yıkadık. Hala ıslak buraları. Şimdi geçişi yapamadım dedim ya ben. Hemen 7-0'ı karıştıracağım. Çünkü bir yıkama daha olacak. Ama renk böyle. Bu ıslaklık şu an buraları çok ıslak. Diplerini kurut dedim bana. Hani yeterli olan sadece dipler olsun diye. Şimdi 7-0 içine 20 volüm oksidan katacağım. Biraz daha yavaş çalıştırsın ve daha böyle rengi geçişi güzel sağlayalım diye. Şu an küllü açık, böyle çok açık kumral. Yani ıslak diye anlayamıyorum. Bir geçişi yapalım. Sonra zaten tam rengi çıkacak ortaya. Şimdi Nevacolor 7-0 diplere vereceğim sadece tarakla yavaş yavaş yedireceğim. Ben hemen karıştırayım bunları. Sonra geçeyim. Çünkü videom çok uzun oldu. Dip geçişlerini 7-0 ya da 7-0-1 ya da 8-1 ya da 8-0 ile yapabilirsiniz. Koyu kahve tonlarda geçiş yapmaya çalışanlar sarıyla işte bu rengi sağlayamazsınız. Çünkü geçiş çok kötü olur. Onu anca dediğim tonlarla yapabilirsiniz. Biraz Mavi boyadan katacağım 0.11'den. Yine aynı şekilde şöyle bir tane 7.0 normal bir kumral. O yüzden biraz küllülük versin. Şimdi boya 50 milim olduğu için 50 mililitrede oksidan katacağım benim biberonumla. Şu şekilde hemen bunu iyice karıştıralım. Bakalım bu kadar uğraştığımıza değecek mi? Şöyle karıştı. Hemen boyamaya geçiyorum ben.
Şimdi dipleri 30 dakika bekleyeceğiz. <laughs> Kızımı mahvettim yalnız. Ama güzel olmak istiyor. İnşallah geçişi güzel yapabilmişimdir. Boya arttı bu arada bir taneden. Bakalım 30 dakika sonra görüşürüz inşallah sonuçla beraber. Yorucu bir işlemin sonunda saçları bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok sevdi saçlarını. Zaten kendisi de böyle bir şey istiyormuş. Hafif ıslaklık var. Dipleri şöyle bakabilirsiniz. Gayet güzel şekilde geçişi olmuş. Hemen hızlıca yapmaya çalıştık. Hızlıca kurutmaya çalıştık. Saat 2 idi başladık. Şu an saat 7.30. Çocuklar falan artık şey oldular böyle. Hani onlar da perişan oldular. Benim zaten belim kopuyor. <laughs> Kızın zaten saçlar bayağı sağlammış bu arada. Sonra ben uçlarından aldıracağım. Çünkü kuaför sağ olsun çok yamuk kesmiş saçlarını. <laughs> Onun düzeltmesinde bir ara yapacağım ona ben. Ama sonucu bu şekilde. Bakabilirsiniz. Her tarafa çevirebilirsin kendini. Şöyle gördüğünüz gibi bütün dipleri falan saçlar gayet iyi olmuş durumda. Ben ışık tutuyorum çünkü hava karardı. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Boyaları dediğim gibi açıklama kısmına yazacağım. Çünkü çok fazla hani boya var. Boya çeşidi var. Hani zorlanmamanız açısından oraya yazacağım onları. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Nasıl işlem yaptığımı da videomdan izleyebilirsiniz. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Deligöz Family kanalımıza mukbang, ASMR ve challenge'lar için abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Si.
Hoşçakalın.
Si.
<laughs> Bye bye. Bye bye.
Bye.
Bye. <laughs>